Görüntü aktaracak.
Devam etmeyeceğim bunu. Divan başkanı seçecek onun için.
Koca bir dönemin ilk dört ayı hızlı bir tempoda çalışarak, akabindeki aylarda ise dünyayı etkileyen pandemi süreci olarak bilinen Covid vakası ile geçmiştir. Bu süreçte tüm dünyada olduğu gibi kısıtlamalar ve zor olan bir süreç başlamıştır. Her birimiz yerindeyse çil yavrusu gibi bir köşeye kaçmışızdır. Ve toplanmak eyleminde bulunmak mümkün olmamıştır arkadaşlar. Akabindeki kalan beş altı ay içerisinde ise tekrardan tempoya girilmiş ve yarım kalan işler ve normalleşmeye dönülmeye başlamıştır. Diyelim.
Ya Koray Bey, ben iki seçmeni de tanımıyorum. Tanışmak isteriz.
Bey'i divan başkanı olarak görev.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İsteyen arkadaşlar. Tamam. Ee, Müfit Tennioğlu'nu isteyen arkadaşlar.
Bugünkü toplantımızın e, hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Açılış ve başkanı seçimi yaptık zaten. Olmazsa arkadaşlar tabii inşallah bu şeyden de kurtulur.
Mimarlar Odası bir defa mimar arkadaşın evi. Mimar arkadaşın mesleki olarak dayanışacağı yer. Mimar arkadaşın orada sorunlarını yansıtabileceği yer. Ama biz bunu e, dışarıdan geldiğinde artık bu aidiyet duygusunu duyamamasının nedenini çok algılamış değiliz. Kendi içimizde de özellikle tartışıyoruz. Her toplantılarda da bu konuşuluyor ama tam anlamıyla buna bir e, şey bulabilmiş, cevap bulabilmiş değiliz. Halbuki mesleki ihtiyaçları karşılamak, kolaylaştırmak Mimarlar Odası'nda gerçekleşiyor. Mimarların birbirleriyle ve halkla ilişkilerinde dürüstlüğü hakim kılmak, mesleki disiplini korumak. Nitekim e, proje yap- yapan arkadaşlarımız özellikle proje ücretleri ile alakalı sıkıntılar yaşadığında bile bu dönem içerisindeki daha önceki dönemlerde de biz e, müşterilerle görüşüp özellikle sözleşme olsun olmasın ücretlerini, haklarını bu arkadaşların talep edip almışızdır. Bunların canlı şahitleri vardır. İşte Mimarlar Odası burada bir hitap merci, bir söz merci, bir güçtür. Mimarlar Odası'nda gerek ülke gerekse mimarlık gündeminde köklü değişimler meydana gelmiş ve bu değişimler hem ülkemizi hem de mimarlığımızı olumsuz yönde etkilemiştir.
Çığ gibi büyüyen bina üretimine karşı her geçen gün daha da daralan meslek alanımız bulunmaktadır. Çok yakın bir tarihe kadar sayıları yirmiyi geçmeyen, bugün yüz elliyi aşan mimarlık fakülteleri ve buradan mezun olan arkadaşlar, açlık sınırında ücret alan binlerce mimarlı, mimar arkadaşımız. Taşeron işçi kadrolarında, kamu kurumlarında ikinci sınıf vatandaş muamelesi gören kamu personeli meslektaşlarımız. Her yıl dört bin civarında mimarlık fakültesinden mezun meslektaşımızı üstüne koyan işsizler ordusu. Pek de iyi günler geçirmediğimizin delilidir bunlar. Başından beri yerel yönetimde belediyemizin yanına gidip ilk seçildiği günden beri randevu istedik. Ama nedenini bilemiyorum. Randevularda hep gecikme oldu. kırk beş gün, elli gün. Belki yoğunluktan da kaynaklanabilir. Bu katılımlarda amacımız belediyemiz adına, İskenderun adına yapılabilecek her işte, her noktada davet edildiğimiz takdirde bizim de katılımcı olabileceğimizi, fikirlerimizi sunmaktı. Arkadaşlar bir tane İskenderun var, bir tane Dörtyol var, bir tane Erzin var. İşte bir tane Antakya var. Yani yaşadığımız şehirler adına fikir sunmak bu kadar tehlikeli olmasa gerek. İlk Kent Konseyi'nin toplantısına katıldık. Daha sonra akabinde bir pandemi safhasıyla ara verildi.
Geldim bin dokuz yüz yetmiş.
Söyleyecek çok şeyimiz olsa da aslında bu koşulları dikkate alarak konuşmak durumundayız. E, çoğumuz istediğimiz şeyi yapamadık. Umarım ki bu süreçten sonra e, görece biraz daha bu rahatlamayla beraber e, özellikle e, temsilcilik açısından da yeni e, dönemde aslında planlanan, programlanan birçok şeyin de yavaş yavaş aslında e, ortaya konacağını, o konuda çalışmalar yapılacağını düşünüyoruz.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.